Merhaba arkadaşlar, bugün size Bitexen'i anlatacağım. Bitexen nedir? Güvenli midir? Nasıl para kazanırız? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi Bitexen devlet destekli bir kripto para borsası. Aynı Bitcoin, altcoin gibi bir kripto para. Yani öncelikle güvenilir çünkü devlet destekli ve Türk yapımı bir şey. Şimdi bu son günlerde neden popüler oldu? Çünkü Exen Coin değerlendi. Bayağı değerlendi yani. Bir günde bakın buraya %70 değer kazanmış. Yani şu an bir linkten üye olunca size 5 exen coin veriyor. 5 exen coin'de 100 lira, 120 lira falan ediyor. Sürekli değişiyor tabii bu. Şimdi nasıl üye oluruz onu göstereceğim. Şimdi öncelikle hemen başlaya basacağız. Telefondaysanız direkt buraya giriyorsunuz. Bilgisayardaysanız buraya e-posta yazıyorsunuz. Mesela ben yazıyorum bir şey. Ne yazacağız buraya? Mesela com böyle yazıyorsunuz. Hemen başla diyorsunuz. Böyle bir yer geliyor. Buraya isim, soyisim, şifre. Burada referans kodu yazıyorsunuz. 235 876 08 yazabilirsiniz. Bu benim referans kodum. Eğer referans kodundan üye olursanız hem referansına üye olduğunuz kişiye hem de size exen coin gelir. Diğer türlü gelmeme ihtimali de var. Yani size de gelmeyebilir. Şimdi buraya üye olduktan sonra normal üye oluyorsunuz. Hesap oluştur diyorsunuz. Mailinize bir kod geliyor. Onu onaylıyorsunuz. Sonra telefon numarası onayı var. Onu da yapıyorsunuz. Ardından ikametgah onayı ve TC kimliğiniz onayı gerekiyor. Şimdi öncelikle bu konu hakkında çok fazla tartışma var. Ama bütün Bitcoin, altcoin'leri alabilmeniz için bu doğrulamalara ihtiyacınız var. Bu zorunlu bir şey. Yani bu yüzden bu tehlikeli bir şey değil. Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi ikametgah için E-Devlet'e giriyorsunuz. Buraya ikametgah yazıyorsunuz. Çıkıyor zaten en üstte. Buraya giriyorsunuz. Şurada yazıyı okudum diyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Sonra belge kimin için alınacak? Kendisi için diyorsunuz. Devam ediyorsunuz. İşlem devam ediyor.
Şimdi burada bilgileriniz falan çıkıyor işte. Belgenin neden verileceği diyor. Burada kuruma ibraz seçeneği seçiyorsunuz. Kurum adı diyor. Buraya Bitexen yazıyorsunuz ve sorgula diyorsunuz. Sorgula dedikten sonra size bir PDF verecek. Tabi ben aldığım için bana vermiyor. PDF'e indirip ekran görüntüsü alacaksınız. Sonra Bitexen'de üye olduktan sonra onay yerine yükleyeceksiniz. Bir de TC kimlik onayı gerekiyor. Onun için de TC kimlik onayına tıklayıp kameradan direkt TC kimliğinizin ön yüzünü yüklüyorsunuz ve hesabınız onaylanıyor. Onaylanınca da hesabınıza 5 bitexen kalıyor. 5 bitexen geliyor. Yani bu da 120 lira falan ediyor. Bunu çekebilmeniz için hesaba bir miktar para yatırmanız gerekiyor. Şimdi bize 5 bitexen verdiği için 10 bitexen'de diye bir sınır var. Para çekme sınırı. 10 bitexen'de çekmeniz gerektiği için 5 bitexen sizin yüklemeniz lazım. Yani o zaman 100 liraysa siz de 100 lira yüklüyorsunuz. 200 lira olarak çekebilirsiniz. Şimdi ben linki videonun altına koyacağım. Burada da zaten söyledim şeyi. Referans kodumu 235 500 235 876 08 diye. Bu referans koduyla üye olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı videonun altına yorum olarak atabilirsiniz.